Merhabalar, bulgur ve patates ikilisiyle nefis bir tarifim var sizlere. Bir çay bardağı ince bulgur, üzerine yarım çay bardağı kaynar su. Bulguru on dakika beklettim. İçerisine rendelenmiş patates, rendelenmiş soğan, maydanoz, dereotu, bir tane yumurta, baharatlar ve tuz ekledim. Dilediğiniz baharatı ilave edebilirsiniz. Yoğurmaya başladım. Yoğururken içerisine bir çay bardağı un ilave ettim. Hazırladığım karışıma şekil verdim. Elimi ıslatarak. Köfteler hazır. Kızgın yağ aldım köfteleri. Güzelce kızarttım. Hazırladığım köfteleri tabağa aldım. Kızaran köftelerin son hali. Dilerseniz fırında da pişirebilirsiniz bu tarifi. Üzerine biraz yoğurt, biraz fıstık serpiştirdim. Domates sos da olur. Hangisini tercih ediyorsanız. Bugün sizlerle dilimin döndüğü kadar bir tarifi daha anlatıp paylaştım. Umuyorum ki izlerken sıkılmadınız. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler sunuyorum.